Sevgili gençler merhaba. Yeni ders serimize hoş geldiniz. Bu ders serimizde uygulamalı matematik e, konu anlatımı ve soru çözümleri yapmaya çalışacağız. Aslında uygulamalı matematik anabilim dalı matematiğin en güzel yanlarından biri bence. E, çünkü uygulamalı matematik dediğimizde fizik, kimya, astronomi, mühendislik, matematikte temel şeylerde, yani her bir alanda uygulaması olan bir ders. Onların neler olduğunu anlamamıza yarayan, farklı e, branşlardaki, farklı dersler, e, alanlardaki problemleri matematik diline dönüştürüp çözmemize yarayan, böylelikle belki de hayat, günlük hayatı daha iyi anlamamızı sağlayan bir ders uygulama matematik. Birçok e, bölümde de e, okutulan bir ders. O yüzden biz ele alacağız bunu. Ele almaya başlayacağız. Tabii bunun çok fon, e, konuları var. Tabii öncelikle en temel, temel kavramları ele alacağız. Kuvvet alanları, kuvvet alanında yapılan iş, kütle ağırlık merkezi, eylemsizlik momenti, periyodik fonksiyonlar ve bu şekilde. E, integral yardımıyla tanımlanan bazı özel fonksiyonlar, özdeğer problemleri, bessel diferansiyel denklemi, Bessel fonksiyonlar, Legendre denklemi, Gauss denklemi, hipergeometrik fonksiyonlar bu şekilde gidecek ve bu konu sırasında ele alacağız. Şimdi aslında uygulama matematik çok güzel bir ana bilim dalı ama ben maalesef öğrencilik yıllarımda yaşadığım negatif anlardan, kötü anlardan dolayı bir türlü uygulama matematiğe ben alışamadım. O yüzden tamamen teorik matematikçi oldum yani. Birinci sınıfta zaten uygulama matematik dersi yok. Ama işte analiz iki, kalkülüs iki dediğimiz biraz ben orada işte bir yani şey var. Belki benden kaynaklanan bir durumdu bu. Çünkü sınıfın geneli hocamızı çok sevmişti. Ama ben bir türlü şey frekans yakalayamadığımız için e, analiz ikiden soğudum yani resmen. Sınırdan geçtim zaten. İkinci sınıfa geldiğimizde ise diferansiyel denklemlerde çok iyi çalışmışım. Çok iyi seviyordum, öğrenmiştim. Sınavda çok ters bir yerden sordu ve ben o düşük alınca da bir kırk mı almıştım hatırlamıyorum. Ee, o yüzden çok nefret ettim yani. Ondan sonra bir başladı artık bu soyut matematik şey, uygulama matematikte nefret etme olayı. Nümerik analizde de devam etti. Olasılık istatistikte de devam etti. Hatta ders programım e, uymadığı için kontrol teori ve uygulamalı dersini aldım ben. Onda bile nefret ettim yani. Sadece geçtim ders o kadar. O yüzden bir türlü ısınamadık ama sonuçta e, bu bir matematiğin önemli bir ana bilim dalı. O yüzden zaten elimden geldiğince ben nümerik analiz anlatmaya çalışıyorum bildiğim kadarıyla. Yani lisans bilgilerim dahilinde ve yeni konuları öğrenerek, araştırarak anlatıyorum. Olasılık istatistiği anlatıyoruz. Diferansiyel denklemler zaten anlatıyoruz. Artık yavaş yavaş alıştık ona. E, hatırlıyoruz yani bilgileri. Şimdi de uygulama matematik anlatacağız. Dediğimiz gibi bu şeylerden bahsediyoruz. Bunlara bakıldığı zaman aslında matematiğin e, uygulama matematik, matematik ile diğer e, bilim dalları arasında bir köprü olarak düşünün. Yani her bir şeyde uygulaması olacak. Ama tabii ki bu yeni bir ders serisi olduğu için yani çok çoğu üniversitede tabii aç dediğimiz şu an ne kadar üniversite var? iki yüz küsur üniversite var galiba. iki yüz altı mıydı en son hatırlamıyorum.
Yani ne kadarında açılıyordur bilmiyorum. Zaten uygulama matematik seçmeli olarak ders, seçmeli ders kategorisinde dördüncü sınıfta okutulan bir ders. Bildiğim kadarıyla, hatırladığım kadarıyla. En azından en son çalıştığım üniversitede o şekilde dördüncü sınıfta açılıyordu. Biz de dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışacağız. Tabii bir e, normal zorunlu ders kategorisinde okutulan dersler kadar hızlı gitmeyecek. Çok çok yavaş gidecek. E, artık kime ne kadar yetişirse. Zaten bu uygulama matematik tek dönemlik açılıyor. Bir tek dönemlik açılan bir şeyin benim saydığım tüm konuların işleniyor olması mümkün değil. Ancak iki dönemlik açılırsa bu bahsettiğim tüm, tüm konular anlatılabilir. Ee, yani o yüzden biz elimizden geldiğince yavaş yavaş da olsa bunları anlatmaya çalışacağız. İfade etmeye çalışacağız. Umarım faydalı olur herkese. Tabii ki bu yeni ders, üç tane yeni ders serisine başladık. Bu üçüncüsü olacak aslında. Graf teori, Fourier analizi ve uygulama matematik. Bunlar tabii sizlerin tavsiyesine her zaman açığız. Sıkıntı yok yani. Ee, bizler dilimizin döndüğünce bildiğimiz şeyleri sizlerle paylaşıyor olacağız. Evet arkadaşlar, e, görüşmek üzere diyelim bu derslerimizde. Hoşça kalın.